Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Yeni teklif, X R P'yi ödeme ağı olarak sınıflandırarak Ripple ile S E C uzlaşmasını istiyor. Maximilian Staudinger, on dört Mart'ta Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na S E C, X R P'yi Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinde önemli bir finansal araç olarak kullanma konusunda bir teklif sundu. Teklif, X R P'nin bankacılık sistemine ve ülkenin finansal sağlığına nasıl önemli ölçüde fayda sağlayabileceğini açıklıyor. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Trilyonlarca doların kilidini açmak. Belge, X R P'nin uluslararası ödemeleri yönetmek için diğer ülkelerde bankaların tuttuğu özel hesaplar olan Nostro hesaplarında bağlı bir virgül beş trilyon dolara kadar parayı serbest bırakabileceğini ortaya koyuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu hesaplar yaklaşık beş trilyon dolar tutuyor. Mevcut sistem, SWIFT yerine X R P kullanarak bankalar bu sermayenin yüzde otuzunu serbest bırakabilir ve ekonomiye yeniden yatırabilir. Bunun da ötesinde, geçiş bankacılık sistemine her yıl işlem ücretlerinden yedi virgül beş milyar dolar tasarruf sağlayabilir. Teklif, serbest bırakılan fonların bir kısmının Bitcoin satın almak için kullanılabileceğini ve ulusal bir rezerv oluşturulabileceğini bile öneriyor. X R P için yasal netlik, X R P'nin tam potansiyeline ulaşması için Staudinger, S E C'nin X R P'yi bir menkul kıymet yerine bir ödeme ağı olarak yeniden sınıflandırmasını öneriyor. Bu, Ripple'ın X R P'nin arkasındaki şirket, karşı karşıya olduğu yasal sorunların çözülmesine yardımcı olacaktır. Ayrıca teklif Adalet Bakanlığı'nın bankaların X R P kullanmasını engelleyen tüm yasal kısıtlamaları kaldırmasını talep ediyor. Teklif, X R P'yi Amerika Birleşik Devletleri finans sistemine uygulamak için yirmi dört aylık bir plan içeriyor. İlk aşama, X R P için yasal izin almayı, ardından vergi iadeleri ve sosyal güvenlik gibi hükümet ödemelerinde X R P'yi test etmeyi içerecek. Daha sonra bankalar sistemlerinde X R P'yi benimseyecek ve zamanla Amerika Birleşik Devletleri bir Bitcoin rezervi oluşturabilir. X R P'nin benimsenmesini hızlandırmak, süreci hızlandırmak için Staudinger hızlandırılmış bir zaman çizelgesi öneriyor. Başkanlık yürütme emri, yasal izni bir ile üç ayda hızlandırabilir. Hazine destekli bir pilot program, X R P hükümet ödemelerinde sadece birkaç ay içinde test etmeye başlayabilir ve bankalar tarafından tam olarak benimsenmesi bir yıldan kısa sürede gerçekleşebilir. Plan, ulusal bir Bitcoin rezervinin altı on iki ay içinde oluşturulabileceğini öne sürüyor. X R P'nin finansal etkisi, öneri, X R P kullanımının Amerika Birleşik Devletleri bankacılık sistemine yılda yedi virgül beş milyar dolar işlem ücreti tasarrufu sağlayabileceğini ve bir virgül beş trilyon dolar sermayeyi serbest bırakabileceğini öne sürüyor.
Bu para Bitcoin'e yatırım yapmak ve Amerika Birleşik Devletleri'nin dijital para piyasasındaki konumunu güçlendirmek için kullanılabilir. Belge ayrıca I R S ve sosyal güvenlik ödemeleri gibi federal ödeme maliyetlerinde on yılda toplam beş yüz milyar dolarlık potansiyel tasarrufları da ele alıyor. X R P'nin Amerika Birleşik Devletleri ekonomisindeki rolü. Staudinger ayrıca X R P'nin rolünün Solana ve Cardano gibi diğer kripto paralardan farklı olduğunu açıklıyor. Bitcoin ulusal rezerv varlığı olarak hizmet ederken, X R P hem hükümet hem de bankalar arasında finansal işlemleri kolaylaştırmak için kullanılabilir. Solana ve Cardano diğer hükümet işlevleri için hala yararlı olabilir. Ancak X R P finansal işlemler için olmazsa olmaz olmaya devam edecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.